şey yapmışlar yorum atmışlar bizim verdiğimiz diğer şeylere ikincilik çubuklar o diye yaptık. Ne zümrek? Zümrek abi. Evet. Gel gel Zümrek. Hadi. Sars üzerinde bitir. Vurmayacak diye bitir bitir de bak. Ayak nasıl? Evet. Çıkar, çıkar. Evet. Tamam. Devam. Evet. Bas. Boş bas. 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 Şimdi bas. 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 bilirsin bu. He. Sen hiç. <laughs> hemen tekte bak. Bunu vuruyorsun hemen. Bak böyle durma. Hedef oluyorsun. Böyle değil. He. Ya. Tamam. Gardın da koy.